Teşekkür ediyorum Sayın Büyükelçim, Sayın Başkanım, Sayın Amiralim, çok değerli R T İ B'in üyeleri, Rusya'nın, e, Moskova'nın birçok üniversiteden, üniversitesinden gelen arkadaşlarımız var. Onlara da hepinize hoş geldin diyorum. Evet, biraz herhalde yerimiz küçük geldi. Emek kutlayacağız. Evet, bu güzel günü, bu hakikaten büyük günü bize armağan eden öncelikle Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına teşekkür ediyoruz. Evet, e, çünkü bir ülkenin geleceği hakikaten gençlerin elinde. O gençler ama eğitimli gençlerin, ilmin, bilimin, irfanın yanında olan gençlerin elinde. Onun için de bir ülkenin en büyük yatırımı gençlerdir. En büyük yatırımı eğitimdir. Bunu da herhalde herhalde yüz yıla yakın zaman önce Mustafa Kemal Atatürk görmüş ve onu sizlere sizlere emanet etmiş, hediye etmiş.
Toplumunun değerli mensupları, sevgili gençler. Bugün Atatürk'ü anma, on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutlamak için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Hepinize bu özel günde bizimle birlikte olduğunuz için özel teşekkürlerimi sunmak isterim. Bu güzel etkinliği hazırlayan ve bizleri buraya davet eden R T İ B Başkanı Sayın Naki Karaaslan'a ve R T İ B'e de ayrıca şükranlarımı sunuyorum. Değerli konuklar, bildiğiniz üzere doksan dokuz yıl önce bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, milli mücadeleyi başlatmak üzere Samsun'a ayak basmıştır. Atatürk, milli mücadele döneminde milletimize, özellikle de Türk gençliğine güvenini ve inancını her fırsatta dile getirmiş ve "Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir" diyerek bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'ni Türk gençliğine emanet etmiştir.
İyi günler. Ben Ataol Behramoğlu'nun Yıkılma Sakın şiirini okumak istiyorum. Kötü şey uzakta olmak, dostlarından, sevdiğin kadından yasaklanmak, bütün yaşantılara seni tamamlayan, arındıran, kapatıldığın dört duvar arasında sağlıklı, genç bir adam olarak.
Neler gelmez ki insanın aklına. Sevinçli, özgür günlere dair. Kalmıştır yüzlerce yıl uzakta.
Yine seni sevmekten başka hiçbir şey yapmadım bugün. Eni konuşalım telefonları boş ver. Bakmadım bugün. Ne gazete okudum ne de bir haber geldi. Yasakladım bugün. Eni konuşalım telefonları boş ver. Bakmadım bugün. Tüm geceyle tam üç ay bir gün. Tüm geceyle tam üç ay bir gün. Ben dünyanın en büyük aşığı olabilirim. Ben koynunda yüz sene bin sene durabilirim. Ben Leyla'yım, Mecnun'u, Ferhat'ı, Aslı, Kerem'i bilmem ama Bağdat'taki gözüm kapalı durabilirim. Ben dünyanın en büyük aşığı olabilirim. Ben koynunda yüz sene bin sene durabilirim. Ben Leyla'yı, Mecnun'u, Ferhat'ı, Aslı, Kerem'i bilmem ama Bağdat'taki gözüm kapalı durabilirim.
Sei la mia schiavitù, sei la mia libertà, sei la mia carne che brucia, come la nuda carne delle notti d'estate. Sei la mia patria, tu, coi riflessi verdi dei tuoi occhi, tu, alta e vittoriosa, sei la mia nostalgia di saperti inaccessibile nel momento stesso in cui ti afferro. Amo in te l'avventura della nave che va verso il polo. Amo in te l'audacia dei giocatori delle grandi scoperte. Amo in te le cose lontane, amo in te l'impossibile. Entro nei tuoi occhi come in un bosco pieno di sole e sudato, affamato, infuriato, ho la passione del cacciatore per mordere nella tua carne. Спасибо всем.
Bana ben gidiyorum düşmana karşı. Oh, gençliğim eyvah.
Ne yapacağız?
Bir baltayla kesiyoruz.
Şöyle buyurun.
Siz böyle gelin. Baltayı taşa vurmayalım da.
Biz yani Maraş dondurmasını
<laughs> Yok. Şuraya ortaya vurun.
Hızlı mı yavaş mı?
Fark etmez. Sen hızlı nasıl istersen başkanım.
açılışımızı yapmış olalım sizinle. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sert olması, uzaması, esnemesi, krema olmaması.
Bilgiye devam eder misiniz lütfen?
Tabii. Maraş dondurmamız ustam bir yandan istersen sen anlatabilirsin de.
Oradan sen devam et.
Biz tamamen natürel, doğal, hiçbir şekilde içine katkımız yok. Şu an e, burada imalata biz başladık. E, yakın zamanda toptan satışlarımız ve restoranlara satışlarımız artı caddelerde de bu şekilde şov satışlarımız başlıyor. Yani biz artık kendi lezzetimizi tattırmamız gerekiyor. Bunun zamanı gelmiştir. Biz de bununla ilgili harekete geçtik. İnşallah hızlı bir şekilde Türkiye'den eskiyelerimiz geliyor. Dolaplarımız geliyor.
İmalat burada mı?
İmalat burada.
Hayırlı, hayırlı olsun. Şimdiden tebrikler, hayırlı olsun.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Kakaolusu yeni çıktı galiba.
Evet.
Kakaolumuz ve sademiz şu an iki çeşidimiz
Yeni çıktı. O zaman şey paketlenme.
Şey yok,
Mustafa U F O, gö- U F O gören mas U F O gören <laughs> masum köylü gibisin.
Evet, alıyoruz abi. Evet küçük hanım gel bakayım, gel. Gel bakayım küçük hanım, sen geliyorsun sen. Evet. Aa, düşürme sakın ha. Sakın. Tamam.
mister Bean'e benzemiş mi? mister Bean.
Tamam, ben inince çalmayacağım.
Evet, aldım.
Birazdan ineceğiz, seni çalmayacağım. Veririz.
Düşme sakın.